İyi günler arkadaşlar. Şimdi sizlere Try Catch ve Breakpoint kullanımını göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki bunu hazır yapılan bir proje üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Bir tane yaptığım sesli chat uygulaması ile ilgili proje arkadaşlar. Bu. Şurada tabii ki ben Try Catch bloğuna koymuşum arkadaşlar. Şimdi size arkadaşlar Try Catch bloğu olmazsa ne olur? Arkadaşlar şimdi bir saniye çalıştıralım şu an. Şimdi yanlış yaptık. Try catch bloğunu kapatacağız fakat şunu kapatmaya gerek yok mu? Aynen kapatacağız bunu da. Bir saniye arkadaşlar, şöyle bir şey yapalım. Şimdi arkadaşlar Try catch bloğunda ilk başta ne işe yarar onu söyleyeyim arkadaşlar. Try bölümüne arkadaşlar kodlarınızı yazarsınız. Catch bölümünde ise mesela şöyle göstereyim. Catch bölümünde ise exception x nesne oluşturursunuz. X adında. Mesela ben burada label'e yazdırmışım. Mesaj box olarak da yapabiliriz. Ve benzeri. Burada ne işimize yarayacak arkadaşlar onu söyleyeceğim. Ben bunu şu şekilde yapacağım ve başlat diyeceğim. Şu an başlatmaya çalışacak. Daha başlatamayacak. Ha. Mesela geçersiz IP adresi yazdı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ben buraya yazdırdığım için geçersiz IP adresi dedi. Eğer try catch bloğunu koymasaydık arkadaşlar onu şöyle yapalım. Daha doğrusu bunu da yapmayalım arkadaşlar. Bir tane projede size göstereyim. Gene yaptığım projelerden biri. Hangisini gösterdim? Yani şuraya müşteri takip tarzı bir şey vardı. Aynen bunu da göstereyim. Diyeceğim ama bunda da şey var.
Bu da VB ile herhalde, bakayım da. Yani breakpoint kullanımı ise arkadaşlar, herhangi bir hatada bakıyorsunuz, programı yazdığınız her şey doğru gözüküyor ama bir yerde bir hata yaptınız veya da mantıksal bir hata yaptınız, bulamadınız ne olduğunu. O bakımda arkadaşlar mesela şöyle bir proje, vazgeçtim. Burada ise arkadaşlar tabii ben hangisi açtım? VBNet'miş arkadaşlar. VBNet'te gösteririm arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Tamam. Tabii bu o kadar çok proje var ki arkadaşlar. <laughs> Normaldir biraz. Ben asıl şöyle projelerde göstereyim arkadaşlar size. Tabii biraz uzun olacak. Mail yollama. Yetkilendirme arkadaşlar. Yetkilendirme de yapalım. Yetkilendirme ile ilgili bir dersimiz vardı arkadaşlar. O proje bakın oysa. Aynen. Aynen arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da <laughs> try catch bloğu var. Mesela şuradan şunu kapatalım arkadaşlar. Yukarıdan da try bloğunu kapatalım. Fazla bir şey kapattık herhalde. Veya da az bir şey kapattık. Hangisi? Az bir şey. Şimdi arkadaşlar herhangi bir hata ver diyelim. Doldurunuz diyor. Tabi if else muhabbeti var. Aynen. Burada try catch artı arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Şuradan bir 9 diyelim. Bağlantımızı koparalım mesela arkadaşlar. Şu an patladı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Eğer Exe'den çalışsaydık başka bir hata verecekti. Şu an burada çalıştığım için bu hatayı verdi. Şu an proje patladı arkadaşlar. Try catch'in önemi ise arkadaşlar şöyle göstereyim. Bütün projelerimizi try catch kullanmayı özen gösterin arkadaşlar. Özen. Şu an arkadaşlar message box'da bana verecek. Microsoft ADB sağlayıcı yerel makine kayıtlı değil. Yani veri tabanında sıkıntı var. Şu üstte de mesaj yazdırabiliyoruz arkadaşlar. Şuraya ben yazdırmamışım gerçi de. Mesaj virgül Ebubekir Bastama diyelim. Şimdi yaptığımız arkadaşlar gördüğünüz üzere Ebubekir Bastama. Try catch bloğu bu arkadaşlar. Try catch bloğunun kullanılması arkadaşlar. Size sıfırdan bir tane daha yapayım. Try catch. Bu şekilde gelir arkadaşlar. Buraya asıl kodunuzu yazarsınız. Herhangi bir sorun olduğunda catch bölümüne düşer. Exception'e siz o ne hatası ne hata ise onu yazar arkadaşlar. Siz buraya bir nesne oluşturursunuz arkadaşlar. A diye misal. Ve onu da message box dot show ile A'nın mesajını bana yaz dersiniz. Virgül mesaj başlığı vesaire vesaire. Buraya da kod bloğu. Bağlantı yapacaksınız. Insert into yani ekleme, silme vesaire. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Buraya yaparsınız. Özellikle arkadaşlar bağlantılarda bunu kullanın. Çünkü herhangi bir sıkıntıda programın patlaması yerine uyarı versin. Programın kalitesi yükselsin yani bir yandan da diyelim ona. Şimdi breakpoint kullanımını göstereceğim arkadaşlar. Breakpoint ise arkadaşlar şuradan Ctrl Z diyelim. Şöyle güzel bir geri alma Yöntem var. Şu an 12.0. Bağlantıyı açtık. Şuradan şu arkadaşlar, gördüğünüz şu çizginin sol tarafında boşluk var. Orası değil. Şu şey çizgisi, şerit. Yüzün üstündeki. Breakpoint burada koyduğunuz arkadaşlar. Örnek vereyim. Herhangi bir bakıyorsunuz arkadaşlar kodlarınıza. Hata yok. Şu an hata yok. <clears throat> Ama nerede hata var? Yani mantıksal bir hata verdi veyahut <clears throat> şuraya ve veya tarzında bir şey koyma veyahut text box'a veri geliyor mu? Onu bulma. Biz bağlantımıza bakacağız arkadaşlar. Şu an A ve D harfleri. Giriş dediğinizde arkadaşlar direkt breakpoint'in orada kaldı. F11 tuşu ile arkadaşlar burada nerede kaldığını söylüyor arkadaşlar. Şimdi buradan F11 tuşuna, klavyedeki F11 tuşuna bastığımızda ise arkadaşlar bağlantı açıldı zaten. Kontrole false değeri verdik. Gördüğünüz üzere OLEDB nesnesine geldi arkadaşlar. F11'e bastık. Şimdi devam ediyoruz. Buraya geldik arkadaşlar. SQL cümlemiz. Bir kullanıcı adı. Geldik. Ne geliyor? A geliyor. Buraya ne geliyor? D geliyor. Gördük. Komutu çalıştırdık. While döngüsünün içine attık. Oku nokta read. İçine girmedi misal. Yetki null. Örneğin arkadaşlar. Şöyle 8 watch buradan görebiliriz. Veyahut Quick Watch'tan bu şekilde görebiliriz. Onları da sonra göstereyim arkadaşlar. Buradan aşağıya geldi. Eğer true ise demişiz. Lütfen yerleri doğru giriniz. Devam. Eğer uzun bir şey var arkadaşlar diyelim. Size şöyle söyleyeyim. Girişleriniz buraya geldi. Bunu al, kod bloğu var. Hızlı geçmesini istiyorsunuz. Hemen şu connection close'a veya nerede durmasını istiyorsunuz? Şurada. Diyelim bunun, örnek veriyorum. Şu arada 600 tane kod var. Veya bağlantılar vesaireler, class'lar vesaireler gidiyor diyelim. Buraya gelirsiniz ama oraya hızlı geçmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir tane daha breakpoint koyarsınız arkadaşlar. Continue'a basarsınız. Otomatikman buraya gelir. Yani hepsini hızlı geçer. F11'e geçmenize gerek yok. Buradan devam edersiniz. Sonra diyelim işiniz bitti. Breakpoint'e kaldırdınız. Bir daha continue dediğinizde program çalışır. Herhangi bir soru ve sorularınızı arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz. Facebook adresim. Facebook üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar.